Benim aziz kardeşlerim, Ebu Akil'in rolünü oynamak için bugün burada biz müminleri birbirlerine şahit kılma adına burada olan kardeşlerim, bizim Yemame meydanımız farklı, bizim salkan kollarımız da farklı. Ama İslam'a hizmet noktasında bize ayak bağı olan şeyler var. Yıkılası viranede evladı iyal var diyoruz. Biriktirme arzusu bizi kaplamış. Dünyevileşme adına bir ızdırabımız var bizim. Değersizleştiriyoruz birçok şeyi. Duyarsız kalıyoruz birçok şeye. Ateş düştüğü yeri yakar diyerek düşen ateşlerin feryadını yüreğimizde duymuyoruz. Var mısınız şurada Allah'ı ve bu kadar mümini, bu anda ekranları başında bizi dinleyen bütün müminleri bir şeye şahit kılmaya? Şahit kılacağımız şey şudur: Allah'ım, senin aziz dinine hizmet noktasında, temsil noktasında, tebliğ noktasında bana ayak bağı olan ne varsa hepsi ayağımın altındadır. Hepsini koparmaya razıyım. Koyun, koyalım. Sol ayaklarımızın altına, sağ ayaklarımızın altına mevki makam arzularımızı koyalım. Beğenilme arzusunu koyalım. Takdiri, taltifi koyalım. Ücret beklemeyi koyalım. Ganimet sevdasını koyalım. Baş olma sevdasını koyalım. Ne olacak? Madem bir canımız var, onu da vereceğiz. O da niye Allah için olmasın deyip Allah adına ve Allah namına bu çağın Ebu Akilleri olalım.